Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yeni kentsel dönüşüm yasasıyla yeni bir dönem başlıyor. Yasadaki değişiklikle deprem riski taşıyan binaların yıkım kararları 15 gün binada asılı kalacak. Tahliye süresi ise 90 günle sınırlandırıldı. Tabii bu süreçle birlikte riskli binaların yenilenmesi, kentsel dönüşüm projelerinin hızlandırılması amaçlanıyor. Peki böyle olur mu? Bu konuyu konuşacağız. Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen'le birlikte. Nihat Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Mücahit Bey merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yani bu yasa değişti. 15 gün binada asılı kalacak binaların yıkım süresi, tahliye süresi 90 günle sınırlandırıldı. Ne amaçlanıyor bununla birlikte?
Mücahit Bey, kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin nedenlerinden biri resmi olarak kesinleşen binalarda, yani riskli binalarda tebligatların sahiplerine uzamamasından kaynaklı kentsel dönüşümde bir yavaşlama söz konusuydu. Adres değişiklikleri vardı. Kasti olarak adresler değiştiriliyordu. Bu nedenle yeni düzenlemeyle artık Mücahit Bey, kapıda eğer o binanın raporu riskli çıktıysa ve kesinleştiyse itiraz süreleri de bittikten sonra binanın kapısında 15 gün asılı kalmak suretiyle artık kesinleşmiş olacak ve 15 gün sonrasında da 60 artı 30, 90 gün içinde binanın tahliyesi gerçekleşecek. Gerçekleşmediği takdirde de Mücahit Bey, ilgili idare, bakanlık, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı takibini yaparak sistem üzerinden tahliye edilmediği takdirde de mülki amirlik tarafından tahliyesi gerçekleştirilecek ve yıkım işlemlerine başlanacak. Çok keyfiyete bırakabileceğimiz bir konu değil Mücahit Bey. Hep sizler vasıtasıyla kentsel dönüşümün, depremin önemini vatandaşlarımıza anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi ulusal bir güvenlik problemi olarak da ele aldık artık kentsel dönüşümü. Nasıl terörle mücadelede hiç keyfiyete bırakmadan ulusal güvenlik açısından yapılması gereken her şeyi yapıyor isek, artık kentsel dönüşüm ve depremde de radikal kararlar alarak çok keyfiyete bırakılabilecek bir konu olmadığından yapılan düzenlemenin süreçte olumlu olduğunu, süreci hızlandırabileceğini ama bunu yaparken de bir şeyi yasaklamak çözüm değil Mücahit Bey, çözümünü de alternatifini de yapmamız lazım. O binada oturan kiracı veya mülk sahiplerinin yeni binalarına geçinceye kadar geçici veya daimi konutları da acilen bizim hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Örneğin İstanbul Çekmece'de, bu ada bazlı da olabilir, bina bazlı da olabilir. Bir bina kesinleşti. Tahliyesi gerçekleşmeden önce Oradaki vatandaşların ikinci evi olmayabilir, yazlıkları olmayabilir, köylerinde evleri olmayabilir. Onların barınabilecekleri fiziki şartları da mutlaka başkanlık veya belediye tarafından şimdiden hayata geçirilmesi lazım, planlanması lazım. Bu çok önemli. Tamam, 90 günde tahliye gerçekleştirdik de o binada oturan vatandaşlarımız sokakta mı kalacak? Her yere konteyner kent de kuramayız. Bu nedenle öncelikli bölgelerden başlamak üzere yakın çeperlerde geçici ve daimi konut niteliğinde barınma yerlerini yapıp vatandaşların sorun yaşamadan burada geçici olarak konaklamalarına imkan sağlamamız lazım. Bunu da yani TOKİ veya ilgili belediyeler bir an evvel rezerv alanlarda bu rezerv konutları hayata geçirilerek bu mağduriyetinde önüne geçilmesi gerekiyor.
Peki
Yasaklamak sadece çözüm değil.
bu kararla birlikte, yani bu yasayla birlikte belediyeler olsun, işte mülk sahipleri olsun, hak sahipleri olsun açısından, ya bunlar açısından değişen bir şey var mı? Yoksa prosedür mü değişiyor?
Şöyle, değişen bir şey yok. Sadece prosedür değişti, hızlanmasına sebebiyet verdi. Yani şu değil, orada bir hissesinin bir bölümünü Amerika'da, Kanada'da birine satarak kentsel dönüşümün hızlı ilerlemesine engel olunan art niyetliler olabiliyordu. Hisse satarak, yurt dışına hisse satarak tebligatların geç gitmesine veya ulaşmamasına neden oluyordu. Bu alınan kararla artık bunlar ortadan kalkacak. Riskli bina kesinleşti. Binada 15 gün askıda kalarak tebliğlerin yapılmış olması kabul edilecek. Adrese ulaştı veya ulaşmadığı sebebi ortadan kalkacak.
Yani bu durumla birlikte daha hızlı, daha süratli yıkım işlemleri gerçekleşecek, değil mi?
Kesinlikle. Ama bunu yaparken ve yapmadan da özellikle hassasiyetle sizler vasıtasıyla dikkat çekmek istiyorum. Buradaki vatandaşların konaklamalarına imkan sağlayacak gerekli fiziki çalışmaları yapmamız gerekiyor. İşte rezerv alanlarda üretilecek daimi konut niteliğindeki konutlarda vatandaşlarımız dilerse haklarını feragat ederek buradan yer alabilir veya yeni binaların inşaat sürecinde burada ikamet etme şansı tanımak durumundayız.
Evet. Peki İstanbul'da son zamanlarda özellikle geçtiğimiz haftalarda da yaşanmıştı bayram öncesinde, işte Küçükçekmece'de bina çöktü durduk yere, farklı bahçeli evlerde benzer şekilde böyle İBB verilerine göre 1500'e yakın bina her an çökebilir durumu söz konusu. Ya bu binaların, riskli binaların da hızlı ve süratli bir şekilde yenilenmesini olanak sağlar mı? Çünkü onlara tebligat yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Ama yetkililer biliyorlar yani bunlar riskli olduğunu söylediklerine göre biliyorlar.
Şöyle. Şimdi esasında Mücahit Bey, İstanbul'da ilçe ilçe ne kadar binanın riskli olduğu artık biliniyor. Yıllardır bu çalışmaları yaptık. Bu ilçelerin hangi mahallesinde ne kadar öncelikli binaların yıkılması gerektiği de belli. Hatta ve hatta deprem olmadan işte bundan bir süre önce 15-20 gün önce Çekmece'de bina bir pazar günü sabah erken saatte yıkıldı. Bir vatandaşımızı kaybettik. Eğer bir mesai saati içinde, hafta içinde eğer olsaydı bu yıkım, çok daha üzücü olayları bugün konuşuyor olabilirdik. Bence 1500'ün üzerinde çok daha fazla bina var. Yani deprem olmadan da yıkılma riski olan binalar var. Belediyeler sadece vatandaşlara tebligat göndererek bu sorumluluktan kurtulamazlar. Oranın hangi yılda yapıldığı belli. Ya kaçak kat yapılmış Mücahit Bey, gökten zembille gelmedi. Burada ilgili kurumlar ilçelerindeki hangi binaların riskli olduğu envanterlerinde, kayıtlarında var. Öncelikli olarak vatandaşa tebligat yaparak bu sorumluluktan kurtulmaları mümkün değil. Bu nedenle öncelikle bu binaların yıkılması, tahliyesinin yapılması lazım. Vatandaşların da geçici ikametlerinin sağlanması lazım. Bunu sadece bir bakanlık, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndan beklemek hata. Belediyelere ciddi sorumluluk düşüyor. Her türlü vergiyi alıyorsunuz. Park, bahçe, yol, kaldırım, defin işlemine kadar her şeyi belediye olarak yapıyor iseniz o zaman vatandaşın can güvenliği riski olan binaların da yıkımını gerçekleştirip onları güvenli yerlere mutlaka taşımak mecburiyetinde yerel idareler. Bunu yaparken de ekonomisini, kendi yatırımı, kendi içinden çıkan modellemeleri mutlaka hayata geçirmesi lazım ve alan bazlı dönüşüm modellemesiyle de altyapısıyla, üst yapısıyla günümüz koşullarına, yeni dünya düzenine uygun ama bizim gelenek ve göreneklerimize uygun alan bazlı bir dönüşüm modellemesini İstanbul başta olmak üzere İzmir'e de dikkat çekiyorum. Acilen başlamamız lazım. Bakın, zaman çok çabuk ilerliyor. Servetinizi verseniz zamanı satın almanız, 5 dakika önceye geriye getirmeniz mümkün değil. Zamanın bu kadar değerli ve önemli olduğunu bilerek artık mış cakcukları bırakarak hemen icraata, hemen yapıya, yapılanmaya, harekete geçmemiz lazım. Yoksa çok daha üzücü olaylar yaşayabiliriz.
İstanbul eğer süresinde gerekli tedbir önlemleri almaz ise ülke olarak ciddi sıkıntı yaşarız. Bunun ekonomisinin altından kalkamayız. Bugün Marmara, İstanbul, Türkiye ekonomisinin %45'ini buradan sağlıyor. Olası bir Marmara depreminde eğer tedbirlerimizi bir an evvel almazsak ülke ekonomisi olarak altından kalkmak zor, ulusal bir güvenlik problemi olduğunu dikkat çekmek istiyorum. Bakın bir bina yıkıldı İstanbul'da Cuma Pazar günü, hemen arama kurtarma ekipleri gitti, trafik kilitlendi. Yani İstanbul'da buna benzer binlerce binanın hasar ve yıkıldığını düşünürseniz İstanbul'a yardımların gelmesi bile zor. Bu nedenle vaktin sermayesinin değerini bilerek hiç siyasi bir gelecek endişesi duymadan, siyasi bir polemik haline getirilmeden ulusal güvenlik problemi olarak gördüğümüz bu kentsel dönüşümü mutlaka hayata geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Peki. Çok teşekkürler Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı, mimar, yayın konuğu.
Hoşça kalın. Sağ olun.